Merhaba, ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Programımıza İlayda Hanım başvurdu. İlayda hoş geldin.
Hoş bulduk Ayşegül Hanım.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. İlayda programımıza başvurdun.
Evet.
Neden, kimden bir şans istiyorsun? Anlat bir de seyircilerimiz için.
Hemen anlatıyorum. Şöyle, öncelikle ben kendim için başvurmadım. Benim üniversiteden çok sevdiğim bir tane arkadaşım var. Ben tamamen bu arkadaşım ve eski sevgilisi için başvurdum aslında. Yani sizden bu konuda bir yardım istiyorum. Bunun da sebebi e, onlar aslında çok böyle kayda değer olmayan bir sebepten dolayı, biraz da benden ötürü ayrıldılar. Ve e, ben arkadaşımı her gördüğümde çok böyle kendimi kötü hissediyorum. Çünkü bana sürekli gelip üniversitede de ondan sonrasında da sürekli ondan bahsediyor. Sürekli yani çok üzülüyor ve ben de artık onun bu kadar üzülmesini istemiyorum. Çünkü eminim ki hala seviyor.
Tamam. Önce bir e, sakin sakin anlatalım.
Tamam.
Heyecanlısın, güzel böyle girdin konu.
Evet. Ya kameraları görünce ben bir anda <laughs> şey oldum.
Yo, hiç rahat ol lütfen. Çok güzel anlattın, ifade ettin.
Tamam. Tamam.
Ee, ama hani yavaş yavaş ben de sana bir takım sorular soracağım.
Tabii ki.
Öyle ilerleyelim. Arkadaşının e, ismi ne?
Şöyle, arkadaşım Taner isminde.
Taner, kız arkadaşı Egesu.
Evet. Egesu. Evet.
Ee, Taner senin arkadaşın İlayda değil mi?
Evet, Taner benim arkadaşım üniversiteden.
Biraz da benim yüzümden dedin. O senin yüzünden olan kısmına geleceğiz. Ama Taner kim?
Tamam.
Nasıl tanıştınız? Ee, arkadaşlığınız nasıl ilerledi? Nasıl bir arkadaşlığınız var? Derecesine? Ee, bunları bir anlatacaksın bana herhalde.
Tamam. Öncelikle başlıyorum o zaman.
Taner'le nasıl tanıştınız?
Taner'le biz üniversiteden arkadaşız.
Senin için ne ifade eder? Evet.
İkimiz de tiyatro kulübündeydik. Yani birazcık utandırıcı oldu benim açımdan. Sizle bunu paylaşmak istiyorum. Şimdi şöyle, biz tiyatro kulübündeyken sürekli provalar oluyor. Ben provalar esnasında ben Taner'i görüyordum. Ama her gördüğümde, yani bu provalar haricinde de gördüğümde Taner sürekli aynı şeyleri giyiyordu. Mesela provada giyiyor, ondan sonra gidiyoruz, derste görüyorum, tekrar aynı şeyi giyiyor falan. Ben biraz durumu garipsedim açıkçası. Hatta böyle arkadaşlarla, yani ayıptır söylemesi, biraz dedikodu tarzı bir şey yaptım. Dedim ki ne kadar da işte oyununa bağlı, ne kadar da işte oyun aşkıyla yanıp tutuşuyor, sürekli aynı şeyleri giyiyor falan diye. Bu şekilde bir yorum yaptım. Evet, <laughs> biraz kötü, kötü hissettim kendimi.
Yok yok, hiç problem değil. Ha.
Sonrasında e, oyunlar devam ettiği sürece işte bizim Taner'le artık arkadaşlığımız başladı. Provalarda görüşüyoruz falan. Provalar devam ederken en sonunda bana dediler ki e, işte oyunumuz bitti. Ben de dedim ki yani bizim evimizde hizmetlilerimiz var. Bize yardımcı olan kişiler bulunmakta. E, herkes kostümünü çıkarsın, ben yıkatıp getireyim dedim. O sırada Taner'i gördüm. Taner üstünü değiştirmemişti. Dedim ki hazır dedim, bak ben götürüyorum, sen de ver bana kıyafetlerini. Yani evde en azından birileri yıkar getiririm.
Bana döndü ve şey dedi. E, yalnız bunlar benim kendi kıyafetlerim. Annem evde yıkar, hani hiç problem değil dedi. Teşekkür ederim sorduğun için dedi. O sırada tabii arkadaşlar bu olayı fark ettiler falan. Ben utançtan yerin dibine girdim. Yani bu kadar utandığım bir an hatta başka zaman olmamıştı. Herkes konuyu değiştirdi falan. Sonrasında zaten zaman ilerledikçe biz işte provalarda Taner'le konuşa konuşa bir şekilde aramızı düzelttik. Sonradan da yakın arkadaş olduk. Zaten çok anlayışlı biridir bu konuda. Hani şey olmadı.
Ee, sanırım hani öyle çok varlıklı bir aileden gelmiyor.
Yani evet, Taner bu zamana kadar
Bu onun göstergesi senin içinde galiba.
kesinlikle yani Taner zaten e, şu anda bulunduğumuz okulda ben yüzde yirmi beş burslu okuyorum. Yani zaten çoğu üniversite artık yüzde yirmi beşi kabul ediyor. Taner ise üniversitemizde yüzde yüz burslu olarak okuyor. Ve e, sürekli yani o kadar çalışkan bir çocuktur ki hep böyle çalışır. Ne zaman mesela arasanız ya bir iştedir ya kütüphanededir, yazın çalışır, kışın çalışır. O konuda hep böyle kendi ekmeğini kendi kazanır.
Ne yapsın, demek ki başka şansı yok çalışmak.
Kesinlikle katılıyorum. O yüzden Taner'le bu şekilde tanıştık yani.
Böyle insanlara bayılıyorum. Anladım. Yani ailesinin de durumunu az çok o da kavramış oldun. Ama bir arkadaşlığınız oldu. Peki bu arkadaşlık, e, hani Taner'le arkadaşlığımız başladı filan dedin ama herhangi bir aşk, e, sevgili bağlantısı yok, değil mi?
Hayır, kesinlikle. Ha- hayır, kesinlikle Taner benim çok yakın arkadaşım. Hatta gerçekten kardeşim kadar yakın diyebilirim size.
Hayır, böyle şeyler genelde hani şey deniyor yani işte kız erkek olamaz mı kardeşim yani?
Yok çok hak. Ya evet, ben de anlamıyorum.
Benim de vardı hep yani, hatta kız arkadaşımdan daha çok erkek arkadaşım vardı. Yani bayağı bildiğin asker arkadaşı gibi <laughs> arkadaşlarım vardı yani. Bir beraber askere gitmemişizdir gerçekten.
Evet, biz de Taner'le öyleydik.
Sizin de böyle bir arkadaşlığınız vardı.
Evet, kesinlikle yani gerçekten çok iyi bir çocuktu.
Hı hı.
O yüzden ve kafalarımız da uyuşuyordu. Gezip tozmayı da seviyorduk beraber. O yüzden bu şekilde bir arkadaşımız oldu ama asla içinde aşk olmayan bir arkadaşlıktı bu.
Kankaydınız yani.
Kankaydık evet, şimdiki tabirle kanka diyebiliriz. <laughs>
Evet. Peki e, Taner'le aranız iyi ama hala değil mi?
Hı hı, hala iyi.
Bir sıkıntı yok.
Evet, her şeyimi paylaşırım. O da aynı şekilde her şeyini gelip benimle konuşur. Zaten aslında buraya gelmemin en büyük sebebi de bu kadar yakın olmamız. Yani onun bu kadar üzüldüğünü görmem ve bir şeyler yapmak istememdi. Yani sizden bu yüzden aslında yardım istedim.
Ne kadar tatlı bir davranış. E, peki e, arkadaşın çok üzülüyor. Arkadaşını üzen sana göre Egesu mu?
Ee, aslında kendi eden kendi bulur diyebilirim biraz.
Taner mi kendi etti?
Kesinlikle. Yani birinci konu bendim. Yani bu klasik işte kadınsal kıskançlıklar tarzı şeyler. İkincisi ise paraydı, bu maddi durumlar.
Ha. E, Egesu'yla Taner'in tanışmasını biliyorsundur.
Evet, biliyorum.
Nasıl tanıştıklarını biliyorsun. İstersen oradan başlayalım.
Ee, şöyle, ben zaten onların ilişkilerinin ilk sırasında olayda yoktum yani orada değildim. Onlar yaklaşık olarak bir dokuz ay falan bir birliktelikleri oldu. Ve bugünden, hayır vardım ama ilk başlarında yoktum ilişkinin.
Ha, bu dokuz ay zarfında sen yok muydun? Ha, en tanıştıklarında.
Sonradan dahil oldum ben. Evet.
Ama nasıl tanıştıklarını Taner anlattı.
Hı hı. Tabii canım, aynen kayak sırasında tanışmışlardı.
Kayak.
Yani evet, çok değişik bir hikaye aslında.
Ee, şöyle, onlar bir sene önce ayrıldılar. Ee, dokuz aylık falan bir birliktelikleri oldu. Bu süre zarfında hani her şey aslında çok güzeldi. İkisinin de birbirlerini sevdiklerini eminim aslında. Gerçekten seviyorlardı. Fakat daha sonrasında Taner zaman ilerledikçe kendini sürekli eksikli hissetmeye başladı bu maddi açıdan. Çünkü mesela biz ilk tanıştığımızda Taner'le telefon çok eskiydi. Ondan sonra Egesu hayatına girdiğinden sonra işte kredi çekip telefon değiştirmeler. Üniversite zamanında hatırlıyorum ben, yani başkalarının tezlerini yazardı, ödevlerini yapardı, bu şekilde para kazanırdı. Sonrasında işte hatta telefonunu değiştirdi. Ondan sonra bir baktım böyle Taner çok fazla aslında lüks, lüks bağımlısı bir insan değildi. Kıyafetleri değişmeye başladı, işte gittiği mekanlar değişmeye başladı. Mesela eskiden biz buluştuğumuz zaman derdim ki hadi işte normal bir çay içelim falan. Sonradan baktım işte et restoranları çıkmaya başladı. İşte en pahalı kafeler, işte güzel tatlılar falan, böyle çok değişik bir insana dönüşmeye başladı. Yani Egesu aslında onu farklı bir kişiliğe büründürdü.
Ee, peki Ege'nin e, ailesinin e, yani kendinin durumu demek ki e, iyi de şeye göre, varlıklı Taner'e göre değil mi?
Varlıklı, evet. Kesinlikle yani e, Egesu gerçekten ailesi bakın.
Ege'ye aşık olduğu için ona uyum sağlamaya çalıştı belki, öyle mi?
Evet, tamamen Egesu'ya layık olmak için bir şeyler yapmaya çalıştı.
Çok doğru bir şey değil ama değil mi İlayda?
Sanmıyorum yani.
Yani insanın kendinden e, bu kadar ödün vermesi ya yorar bir insanı, maddi manevi yorulmuştur Taner yani.
Kesinlikle. Evet, her türlü çok yoruluyordu. Yani kendi geçimini sağlayan bir çocuktan bahsediyoruz ve kız arkadaşı için sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, şu an okula mesela bir ücret ödemiyordu. Fakat yani kendisine kredi çekip daha sonrasında bayağı bir borca girip Beşiktaş'tan deniz manzaralı ev tuttu bu çocuk.